Camilere imam atıyor, askere din eğitimi veriyor ama halk ona gavur padişah diyor. Peki kim bu padişah? Osmanlı'nın en tartışmalı isimlerinden ikinci. Mahmud. Tahta çıktığında imparatorluk çökmenin eşiğindeydi. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı, yerine disiplinli ve modern bir ordu kurdu. Asakiri Mansuriye-i Muhammediye. Bu orduya camiler yaptırdı, her birliğe kadrolu imam atadı. Ama bu yenilikler halkı ikna etmeye yetmedi. Kılık kıyafette devrim yaptı, fes, pantolon ve ceket zorunlu hale geldi. Askeriye imamlarına bile üniforma giydirdi. Sakal uzunluğu, bıyık biçimi bile kurala bağlandı. Mehter müziğini kaldırdı, yerine batı tarzı bando kurdu. Elçiliklere portresini astırdı. Gazeteler çıkardı, Avrupalı uygulamalar getirdikçe dinden uzaklaştı denildi. Oysa tam tersi, halkın din bilgisinin zayıf olduğunu düşünüyordu. Dini merkezi otoriteye bağlayarak düzenlemeye çalışıyordu. Ama niyeti anlaşılamadı. Kıyafet ve müzik üzerinden yargılandı. İkinci Mahmud aslında Osmanlı'nın yıkılışını durdurmak isteyen bir reformcuydu. Tarihe gavur padişah olarak değil, Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak geçti.